Yukarı girdiğinde yeşile basıyoruz değil mi? Şimdi yukarı yeşil, yani şöyle yukarı doğru gösterdiğimde arkadaşlar bakın kripto indeks yukarı üç tekrar yazıyor. üç tekrarın anlamı şudur. Bakın ilk tekrarı girdiniz. Eğer işlem başarılıysa iki ve üçüncü tekrar yapmak zorunda değilsiniz zaten. E, ama diyelim ki ikiye üçe de girdiniz. İkinci ve üçüncü tekrarımızda o gelen en son işlem neyse ona doğru oluyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, en son sinyalimiz yukarı yönlüyse yönümüz bizim yukarı olma ihtimali yüksek anlamına geliyor. Kesinatı yoktur bakın arkadaşlar, bunu tekrardan sizlere söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi kullanmış olduğum sistemi sizlere canlı bir şekilde gösteriyorum ki sizler de yedi yirmi dört ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilin diye. Abi sinyaller her gün veriliyor mu? Ben yeniyim. Saat kaçta başlıyorsunuz genelde? Şimdi arkadaşlar saat dokuz buçukta Telegram'da Boca sinyal yazıyorsunuz. Saat her gün yirmi bir otuzda bir post paylaşılıyor. Bu postta sinyaller aktif. Artı otuz beğeni geldikten sonra free sinyal gönderilecektir. Bu sarı kafayı gördüğünüzde de artık sinyaller aktif. Aşağı yönlü ilk sinyalimiz geldi. Aşağı yönlü on iki lira girdim. Sol alt köşede olan saatte yirmi bir elli üç elli sekiz. Yani şurada bakın sayacımız var zaten. Şuradaki sayaç bizim için önemli. Orası elli sekiz olduğunda ikinci tekrarımıza giriyoruz normalde. Ve üç tekrardan herhangi bir tanesi başarılı olursa beğeni butonuna basıyoruz arkadaşlar. üç tane aşağı yönlü girdim. üç de başarısız oldu. O zaman herhangi bir like butonuna tıklamıyoruz. Bu şekilde.